Arkadaşlar merhaba. Yine keyifli bir İzmir sabahından herkese selamlar.
Kendi suratını mı çekiyor?
Daha yeni başladım. Vlogları hep Biser çekiyordu. Dedim ki bu tane de ben çekeyim çünkü vlog izlemek çok sıkıcı. Bakayım ben bunu biraz daha eğlenceli hale getirebilecek miyim diye. Sabahın ilk saatlerinde Ankara için yolculuğumuza başladık. Ankara'da bir dans festivaline gidiyoruz.
Türkiye'deki festivallerin başkenti Ankara Dans Festivali'nden bayanlar baylar A D T J üç versus üç All Star finallerine hazır mısınız?
Orada workshoplarımız var. Biser Hoca ile benim workshop vereceğiz.
Workshop.
Bir de battle var. Battle'lara jüriyiz. Ee, Ankaralı dostlarımıza selam olsun. Onları çok özledik. Geri kalan kısımda size neler yaptığımızı ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Hepsinde yüzümü çekmeyeceğim ama. Biser öyle yapıyor çünkü. Bak hala sürekli bir kadraj tribi var. Ankara'ya indik. Uçakta bir dostumuzla karşılaştık.
Kızılay taksi mi?
Sale. Skinny Sale.
What's up guys?
<laughs>
Konuşamadım ama uykum var.
Türkçeyi unuttu. <laughs> Burada da Biser mutlu.
Uykum var.
Sikeni biser.
Skinny Biser'le Skinny Sale. <laughs> Şöyle bir durum var. Ben bu vlog işinden sıkılmaya başladım. <laughs> Bak şimdi bir şey diyeceğim size. Bu videoda lütfen şuna dikkat edin. Biser mi daha iyi vlog çekiyor yoksa ben mi? Hangisi daha eğlenceli? Bunu yorumlamanızı istiyorum.
Gölge Merhaba. Oğlum bak bunu çekmen gerekiyor.
Çünkü benimkiler... Bak bunu çekiyorum. Merhaba. Ankara Dans Festivali.
Geldik. Şu an özel aracımızın gelmesini bekliyoruz.
Şimdi bu salsacıların servisi. Şurada da hip hopçılara özel özel aracımız var. Özel araç da alıyorlar bizi. Buradan Furkan Coşkun'a, namı diğer B-Boy Sincap'a teşekkürler. Evet, otelimize geldik. Giriş buradan. Dönen kapı.
Aynen kardeşim, dönen kapı. Bu da bağıran X-ray, duran at.
Dönen kapı. Ne ismi ne? Duranat. Otelin ismini sorarsanız Otel Hilton arkadaşlar.
<laughs> O, o Hilton, o Hilton değil.
<laughs> Otel odamıza geldik sonunda. Uzun bir sabahın ardından. Geniş yatağımızla.
Lan beni çekiyor.
<laughs> Biser Hoca yatağın büyüklüğünden mutlu. Bu gece burada beraber uyuyacağız.
Hmm, Volkan.
Tulumum. Wow, harika. Ve Ankara. Görünmüyor çünkü telefon o kadar kaliteli ki tozları çekiyor.
Ankara Dans Festivali'ne geldik. Tık ön büromuzda hemen bizi karşıladılar. Pasımızı aldık ama ağır misafirlerimiz var.
Aa, büyük abiler burada.
Hi guys.
Türkiye'nin abileri burada.
Yok kardeş, biz kardeşleriz.
<laughs>
Can ciğeriz biz abi. İyi ki varsınız abi.
Etkinlik alanını harika yapmışlar.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu an İzmir'den çıktık, Ankara'ya geldik. Ankara'da mükemmel bir festival içerisindeyiz. Yanımda Biser ve Volkan var. Tabii ki de Volkan bu videoyu çekiyor. Let's go, bye.
<laughs> Evet, sonunda dağları tepeleri açtık. Hip hop alanına geldik. Kimin workshop'u var?
Hip hop Sincap'ın workshop'u var birazdan. Nasıl
Oo,
Yarın
fındık yenir onu
nasıl
saat on
anlatacağız.
fındık kemirilir?
dörtte workshop'um var. Nazlıhan hocam gelmediği için onun yerine ben workshop veriyorum.
Aa.
Oo, High Heels mi?
Hepinizi workshop'a bekliyorum.
Sincap Hills.
Bu vlog değil mi?
Oo, adamlar ne haber ya?
Evet, bu vlog.
Hocam ben de çıkabiliyor muyum?
Aa.
Merhaba.
Tabii, merhaba Avuç. Nasılsın? Oo gençler, İzmir Spor.
Oo. İzmir, İzmir Hip Home'dan gelen arkadaşlar.
Evet, elimde görmüş olduğunuz şu zarfın içinden çıkan iki günlük ee, dansçılara, artistlere özel yemek paramız. Bu ticket arkadaşlar. Bu ticket'la gün içinde otelden istediğimiz alışverişi yapabiliyoruz. Bu da Flow Studio ailesinin, Flow Studio sahiplerinin dansçılara sağladığı bir ayrıcalıktır.
Tabii efendim.
Böyle bir sistem. Üstlerinde isimlerimiz de yazıyor.
Özel olarak Biser Bayram mutlu.
Odaklan. Evet. Oo! Oo!
Dikkat edin, jaminiz yanmasın ha.
<laughs> Serkan hocamızın dersi. Sessiz oluyorum. Kendisi Türkiye'nin en iyi koreograflarından biri. Harika bir insan kendisi. Ne güzel bir kalabalık var. Harika. Burada yine iş dönüyor. İş. Hep iş. Değil mi? Burası hep iş.
Evet, evet.
Konuştuklarımızı duymadın değil mi?
Yok abi. Etkinliğimiz devam ediyor. Hava karardı. Şimdi Moonstar'ın best üyesi, best kankim Burak Kılıç'ın house workshop'u var. İkinci günden herkese selamlar. Bakın odada yalnızım. Neden? Çünkü dün gece Biser Hoca'yı kaybettim. Nerede bilmiyorum şu an. Telefonlarını da <laughs> açmıyor ama otelde bir yerdedir umarım. Dün çok güzel bir parti oldu arkadaşlar A D F'de. Otelimizin manzarası Ankara, Hilton, Garden Hill. Gerçekten gri bir şehir, kapalı bir hava ama Ankara'da böyle işte. Kombin, eşofman, tişört, forma. Üstümde Paris forma, evet, böyle bir şarkı vardı. Onu Biser hocam onu edit olarak arkaya koyar mısın? Üstümde
Üstümde Paris forma üniforma. Bir elimde cash, diğer elim telefonda. Mesleğimi merak etme, Batu Flex yolda. Üzüm yemek istiyorsan bahaneyi sorma. Üstümde Paris forma üniforma. Bir elimde cash, diğer elim telefonda. Mesleğimi merak et.
İkinci gün için de biraz görüntü alayım istedim. Salsa'ya max bu kadar dayanabiliyorum. Flow Studio'nun kurucularından B-Boy Sincap, Öz abim. Evet Sincap hocam, bugün neler oluyor bize anlatır mısın?
Merhaba dostlar, bugün A D F ikinci gündeyiz. Çok güzel workshoplar var. Akşam çok güzel bir battle var. Gece çok güzel bir parti var.
Bugün ben de ders vereceğim.
Aa, ne dersi vereceksin?
Videolardan izlersiniz.
Ne dersi?
Breaking ders vereceğim.
Breaking, let's go.
Ders vereceğim. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki A D F'yi size bekliyorum.
Let's go.
Gelin artık ya. Çok güzeller.
<laughs>
Dün, dün yok olduk arkadaşlar. Umarım
Biser Hoca, seni anlattım. Biser Hoca'yı kaybettim. Nerede olduğunu bilmiyorum diye.
ha, bir etkinliğe gelirseniz, denk gelirsek inşallah nasıl kaybolunuyor anlarsınız.
<laughs> D J Usta, ne düşünüyorsun bu hususta?
<laughs>
O M C Alvin esprisi.
Evet, Alvin abiye selamlar.
Bayram çok güzel oldu. Ben de şahidim. Bana dedikleri var kulağıma eğilip ama onları burada söyleyemem.
Allah Allah, ne dedim lan?
Ya.
Ercan Bey, kombininizi e, açıklar mısınız nereden aldığınızı? Şapkanız, fiyat da ver lütfen.
Fiyat da vereyim. <laughs>
Şapkanız Les Benjamin.
Aynen.
Evet, gözlük.
Gözlüğü markası yok. Bilmiyorum.
Evet, altmış dokuz artı elli dört kaç yapar diye kalmıştık.
yüz on demiştim saçma sapan.
yüz on yapmaz.
Yapmaz işte. Aklıma ilk o yüz on demek geldi.
yüz yirmi üç yapar.
Bu da
yetmişi oradan koyarsan. Aynen. Pantolonunuz? Pantolonum Stasi'den.
pantolon Pull and Bear galiba.
Uh.
Pull and Bear ya da Bershka.
Straight out köyümden. Ayakkabılar?
Nike.
Nike. Evet, şimdi fiyatlandırmalara geçelim. Şapka.
Düşüneyim. Hatırlamıyorum. Ye- yedi yüz elli falandı.
Ortalama bir şey söyle. Şapka yedi yüz elli.
Aynen.
Biser Bey, bu konuda ne düşünüyorsunuz? yedi yüz elli liraya şapka alır mısınız?
Hayır olsun.
Bu şapkayı alım almaz mısın yedi yüz elli liraya?
Satayım. yedi yüz.
Hayır oha.
Gözlüğünüz?
Gözlük beş yüzdü.
Oo, gözlük beş yüz. Senin gözlüğün kaç para? on lira. Seyyar satıcı.
Benimki elli lira. Bir sıfır fazla onunki.
Teşekkürler.
Kazık yemişler.
Ee, altmış dokuz yazan üstünüz.
Tişörtüm hediye bir arkadaşımdan.
Hediye. Arkadaştan hediye. Ee, dostluk parayla satılmaz.
Aynen, aynen.
Ceketiniz?
Ceket de dört yüz lira falandı.
Oo.
Aynen.
Unuttuğumuz bir ayrıntı varmış. Şimdi gördüm.
Ne o?
Saat.
Aa, aynen.
Saat seviyorsun sen bir de.
Saat de çok iyi bir dostumdan hediye.
Ercan Hoca.
Türker Kurnazoğlu'ndan.
Yo, ben etmedim.
Ha?
Evet. E, pantolon.
Pantolon üç yüz elli ya da dört yüz.
Okey. Ayakkabılar sormuyorum. Ayakkabılar çok pahalı.
Ayakkabılar iki yedi yüz elli.
iki yedi yüz. iki yedi yüz iyi almışsın ama. Bu arada.
İndirim aynen.
Beni sor ya.
Şimdi bayram.
İkinci günün akşamına doğru. Dersimize yarım saat var. Birazdan harika bir rutin göstereceğiz. En son story'imde workshop vereceğimi söyledim. Tabii oralar hep boş.
Workshop'umuz bitti, harikaydı. Herkes çok sevindi.
Çok iyiydi. Etkinliğin en iyi workshop'uymuş.
Aydan Hoca söyledi özellikle. En iyi iki tane workshop'tan biri.
Çok güzeldi ama.
Bir Aydan Hoca.
Sizinle, sizinle gurur duyuyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Aa, teşekkür ederiz Ercan.
Hocaların hocası, hocaların hocası Aydan Hoca.
Neden, neden en iyisi buydu biliyor musunuz? Çünkü Sidar Hoca workshop vermedi. <laughs> Evet, şimdi akşam yemeği zamanı. Otelde yemekler çok güzel arkadaşlar. Bu size vlogun başında gösterdiğimiz ticket'larla bu yemekleri alıyoruz işte. yüz ticket demek ne demek? Bir tane yemek demek.
İçecek yok ama. Bu, buna çok üzülüyorum ya.
İçecek.
Üzülüyorum yani.
İçecek alma hakkın olsa ne alırdın?
Borsens'e gelin. İçecek alma hakkım olsa Fanta alırdım.
Yemeğimizi yedik. Umut Ağırtaş. Çok yoruldum. Ben de çok yoruldum kanki.
Ama çok güzel.
Berry shoes. Bakayım. Aman Nike'ymiş sayılmaz.
Kafa... <laughs> Kafama ayakkabı koyuyorum şimdi.
<laughs>
Ama adam burada. This is the man, boy. Give me some, give me some, bitch. Shut the fuck up. Little bitch, shut the fuck up. Hadi buna.
Görüşürüz, sizi seviyorum. Yemekleri yedik. Duşlar alındı. Güzel kokular süründü. Nereye gidiyoruz? Hip hop elemeleri başlıyor. Hip hop elemelerini judge'lamaya gidiyoruz.
Afrika Miyalı çok iyiydi. Gerçekten o kaplumbağayı gerçekten heykel sandım. Aniden kalktı ya.
Hey, hey. Hey.
Wow. Full On Studio'nun şovu geliyor.
Abi göbek atar mı?
Şimdi de partideyiz. D J Usta.
Çeker misin?
Vlogumuzun üçüncü günündeyiz. Yanımda Aydın Uysal ve Gumpo var.
Gumpo.
Normalde vlogları dokuz on gibi falan başlatıyorum. Bu üçüncü, üçüncü günü başlattığım saat saat altı.
Saat daha sekiz kanka, iyi sabah başladım.
Çünkü dün gece yine hızlıydı. Aydın abla,
Ayhan Hoca için daha hızlıydı.
Ya salak mısın?
Aydın Hoca hızlı takıldı.
Aa, fena.
Bachatalarda saat altıda aşağıda bachata yapıyordu tek başına.
Arkadaşlar bir
Ne?
Öyle bir şey yok.
<laughs>
paralar dağıtılıyor. Sözleşmeleri imzaladık.
Ağanın eli tutulmaz diyerekten
beş bin T L kaşesi olan bütün eğitmenler burada şu an.
burada.
E de haydi dağıtın yesin krolar.
<laughs> Bu iki adam var ya, bu iki adam. Ankara'nın hip hop kültürünü geliştiren, değiştiren, şekillendiren bir Sincap, iki Bilgehan.
Ee, üçüncü günümüzde dün ön elemeleri yaptık.
Yeni uyanmış.
Selection'ı geçenler yarışıyor olacak.
Judge.
Finalde ana sahnede yarışıyor olacaklar. Harika bir kitle var.
Son artık şovumuzu da yaptık Bisel hocamla beraber. Bilge şov nasıldı?
Harika olay.
Harika. Ömer şov nasıldı?
Çok iyiydi.
Aydın abla.
Çok güzeldi.
Teşekkürler.
Ya ya ya.
Günün adamı, günün adamı Barış Ergüzel. Kalbiyle dans eden adam. Evet, A D F'nin sonuna geldik. Son pozumuz artık. Yarın sabah uçağımız var. Bu gece son parti. Teşekkürler izlediğiniz için.